Ben seni her zaman anaram yar, eşkinden od tutup yanaram yar. Saldın yüreğime derin yaralar, bu mudur vefası ilk muhabbetin? Değdi kapımıza hicranın eli, değmedi elime cananın eli.
Keser misiniz şu türküyü Sabri Bey?
Kendi özel villamda, bahçemde istediğim, sevdiğim türküyü söyleyemeyecek miyim Asiye Hanım?
Sonra çok kötü şeyler olur, söyleyeyim ben size Sabri Bey.
Daha kötü ne olabilir Asiye? Eski nişanlımın burnunun dibine taşınmışım. Beni bir kaşık suda boğmak isteyen eski nişanlımın burnunun dibine taşınmışım. Daha kötü ne olabilir ha? Daha kötü ne olabilir?
Asiye! Ben geldim hayatım. Sabri?
Osman! Daha kötü Osman olabilir.